Ben Aslı'yı istiyorum. Sen de Levent'i. Ne sakladım benden ya?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Veda Mektubu analiz videosu ile karşınızdayım. 17. bölüm ile ekranlara gelen Veda Mektubu gerçekten heyecan dolu bir bölümü. Alanur bu bölümü adeta damga vuran ismi oldu. Alanur taşları yerinden oynatmaya devam ediyor adeta. Ziya'nın evinde yer yerinden oynadı yaptığı açıklamadan sonra. Seher ise Ziya'yı kaybetmenin korkusuyla Ziya'ya destek çıktı ama ne yazık ki Ziya evi terk etti. Çocukluğunun geçtiği eve gitti. Kafa dinlemek için. Henüz bu olaylar olmadan önce Aslı ile Mehmet de bu evdeydiler arkadaşlar. Ama Alanur'un magazine verdiği demeçten sonra Aslı ve Mehmet bu romantik ortamı bırakıp eve geri döndüler. Evde ise herkes Alanur ve Aslı'ya tepkiliydi. Mehmet ise bu sefer Aslı'ya savunması bizleri sevindirdi. Alanur'un bu yaptığından sonra Seher ve Nevzat da tekrar kollara sıvayarak büyük bir operasyon başlattılar. Bu seferki operasyon diğerleri kadar masum olmayacaktır arkadaşlar. Alanur'u ortadan kaldırmaya çalışan Seher yaptığı bu hata ile Ziya'nın ölümüne sebep olabilir. Peki Ziya ölecek mi? Veda Mektubu dizisinde en çok sorulan sorulardan birisi ise Ziya ölecek mi arkadaşlar? Hayır, tabii ki de. Ziya karakteri yeni bölümde Veda Mektubu dizisinde yer alacaktır. Merak etmeyin. Peki bundan sonra neler olacak diye soran arkadaşlar için Seher ve Ziya uzaklaşacakken Alanur ile Ziya yakınlaşması daha da artacaktır. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu analiz videomuzun burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Veda Mektubu videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.